Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dua ibadettir. Namaz ibadettir dediğimiz gibi. Oruç ibadettir dediğimiz gibi. Biz duayı başımız dara düştü. Ya Rabbi kurtar bizi demek zannediyoruz. Hayır hayır. Ya Rabbi bana hayır ver, çocuklarıma hayır ver, eşime hayır ver, ömür ver, helal rızık ver dedikçe Allahu ekber deyip namaz kılar gibi ibadet yapıyoruz. Bu Allah'ın huzurunda yapılacak en ciddi işlerden biridir. Böyle düşünüyoruz. Kabul olması için dikkat ediyoruz. Mesela güzel bir duadan önce bir sadaka versen duayı daha çabuk kabul ettirirsin. İhtimali yükselir. Yahut da gece kalkıp üçte iki geçtikten sonra teheccüd vaktinde dua etsen duan daha makbul olur. Yahut da ezan okundu, kamete geçilecek. O aradaki dua daha makbul. Yani vakti var, fırsatların daha yoğun olduğu zaman var. O zamanı değerlendirirsek daha makbul iş yapılmış olur. Kardeşlerim, bir prensibi unutmayalım. Bir duayı biz yaptık. Kabul oldu veya olmadı. Bizi ilgilendirmiyor. Biz kapıyı vurun dediler bize. Kapıyı vurduk. Çünkü biz mesela Allah'tan ne istemiştik? Ya Rabbi bana işte dört tane erkek çocuk ver mesela. 15 sene geçti, 20 sene geçti vermedi. Duam kabul olmadı. Bu cümle yanlış. Ne biliyorsun kabul olmadı? Allah biliyor ki belki de ona çocuk verse erkek çocuk onlara işte bakamayacak onların yüzünden cehenneme girecek onların yüzünden hapishaneye girecek bu sefer Allah da seni sevdiği için sana erkek çocuk vermedi sana iyilik yaptı sen anlamadın bunu nerede anlayacaksın kıyamet günü anlayacaksın tabi orada herkes her şeyi anlayacak onun için biz ahirete yatırımımıza dönüşüyordur beklemediğimiz bir belayı o sayede Allah geri alıyordur veya dediğimizi yapıyordur bizi ilgilendirmiyor ki dua duadır biz duamızı yapıyoruz çünkü ibadettir ben namaz kılınca dünya düzeldi mi düzelmedi mi bakıyor muyum buna? hayır namaz kıldı kılıyorum ezan okununca namaz kılıyorum gibi bakacağız kardeşlerim özellikle de gıyaben yapılan dua Mesela ben yalnızım. Babam yanımda değil. Babam için dua ediyorum. Annem için dua ediyorum. Eşim yanımda değil. Dua ediyorum. Bu dua çok daha makbul. Çok daha makbul. Yani bir mümin yanı başımdayken Allah sana sabır versin, afiyet versin, şifa versin dediğim zaman da güzel bir dua yapıyorum. Ya Rabbi filanca mümin kardeşim hastadır. Ona şifa ver diyorum. O daha makbul. O daha makbul. Bir de dua hem dünyalıklar için hem ahiretlikler için yapılır. Yani dua sadece ya Rabbi cennete koy beni namazımı kabul et demek değildir. Dua duadır. E ben evim yok ya Rabbi ev alma imkanı ver bana derim. O duadır. Ya Rabbi e, güzellik ver bana yakışıklı olayım bir gencin duası duadır. Hiçbir sakıncası yok. Yani bunların dua olduğunu unutmayacağız. Mutluluğumuz için dua yapılır mı? E ne için yapılır mutluluk için yapılmazsa? Çoluk çocuğun için, eşler için. Buradan bir noktaya gelmek istiyorum. Bu girişi onun için yaptım kardeşlerim. Eşler birbirleri için dua ederlerse bu dua makbul olur, geçerli olur mu? Kadın kocası için, kocası kadın için. Burada durmak istiyorum. Bu dünyada eşler kadar birbirlerine muhtaç, birbirlerinin sırlarını bilen başka kimse var mı? Elbette yok. Birbirlerine kul hakkı, birbirlerine eziyet etmek, birbirlerinin yemeğini yemek içmek bakımından bu kadar ilişki içerisinde olan ikinci başka insan var mı? Anne ile evlat oldu diyelim. Bir noktadan sonra anne de ölüp gidiyor. Ama eşlerin bağlantısı, hakları, hukuku, ilişkisi çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Bunlar birbirlerine bu kadar bağlı, bu kadar mahkum, birbirleri için bu kadar gerekli iken bunların duası kadar gerekli, yani birbirlerine yapacağı dua kadar gerekli bir dua ne olabilir kardeşlerim? Ancak her şey Vallahi kalitesinde devam ederken zevk yerindeyken sorun yokken hiç duayı hatırlamayıp birisi surat asmaya başlayınca babasının evine gidecek görüntüler verince duayı aktif hale getirmek ee, kabul olmasına gene kabul olur da bu biraz geç kalmış tedavi gibi görülüyor korunmak her zaman tedavinin en iyisidir denir ya. Onun için hele hele yeni evlenmiş kardeşlerim, kızlarım ve delikanlı yavrularıma yakında düğün yapacaklara, nişanlılara çok samimi, candan tavsiyem var. Namaz kıldıktan sonra ellerini açıp dua ederken ya Rabbi, ya Rabbi. Ey yerlerin, göklerin Rabbi Allah'ım, Ey Adem'i topraktan yaratan, ondan da Havva'yı yaratan, sonra onları eş yapan Allah'ım benim. Ey dünyayı bir insan, sonra da bir karı kocadan yaratan Allah'ım. Benim eş adayım filanca ile arama muhabbet ver. Şeytanı, şeytanlaşmış insanların dedikodusunu aramıza sokturma ya Rabbi. Ya Rabbi, bize muhabbet ver. O muhabbeti de Bizim sana iyi kulluk yapmamız için, iyi çocuklar yetiştirmemiz için, haramdan uzak kalmamız için sebep kıl ya Rabbi. Dua edeceğiz. Mesela nasip oldu teheccüde kalktın ya da camidesin ya da bir salih insan gördün, iyi duası makbul olur dedin. Ondan böyle dua et. Ya Rabbi, yeni evlendim. Eşimle aramda kaldıramayacağım sorunlar, fitneler koyma ya Rabbi. Girmesine izin verme ya Rabbi. Ya Rabbi para yüzünden eşimden soğutma beni. Eşime de para yüzünden bir soğukluk verme Ya Rabbi. Ya Rabbi eşimi seviyorum o da beni seviyor. Bu sevgimizi artır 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 Ya Rabbi. Çocuklarımız da bizi sevsin biz de çocuklarımızı sevelim Ya Rabbi. Ya Rabbi eşimi ibadete düşkün kıl. Ya Rabbi eşimi haramlardan koru. Ya Rabbi eşimi sadaka ehli yap. Ya Rabbi hanımımı hayırlı kadın yap. Hatice'nin, Asiye'nin, Meryem'in, Aişe'nin eteklerinde dolaşanlardan yap. Ya Rabbi ben hata edersem hanımım beni düzeltsin. Ben hata ettiğimde o düzelttiği gibi o hata edince de ben düzelteyim. Bu düzeltmede birbirimizi kırmadan olacak şekilde olsun. Ya Rabbi diye dua et. Ya Rabbi hanımım hamile kaldı. Sıhhatini, afiyetini muhafaza buyursan. Çocuğumuzu da hanımımı da sağlıklı bir şekilde gelecek günlere kavuştur ya Rabbi dua et. Ya Rabbi eşim kocam çok zor bir işte çalışıyor. Onun işini asan et. Ona daha iyi iş nasip et. Bize helal para getirmesine vesile kıl. Ya Rahman Rahimin diye dua edeceğiz. İşler iyi giderken Allah'ı hatırlayıp dua edeceksin ki hem işler hep iyi gitsin. Bir at hata bir yanlış olduğu zaman da daha önceden sen keyfin yerindeyken ya Rabbi derdin ya, melekler onu kaydetmiş diye. O zaman dardayken yaptığın duaya da melekler amin desin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbni Abbas'ı hani devesinin arkasında beraberini almış da ona meşhur hadisinde Tirmizi'nin rivayet ettiği hadiste ne buyuruyor? Bak yavrum zor zamanında Allah seni hatırlasın istiyorsan sen onu kolay zamanında hatırla buyuruyor ben böyle e, cümleyi devrik yaptım iyi anlaşılsın diye yani keyifliyken Ya Rabbi diyen ki hanımı ile mutlu anlar yaşarken balayında yaşarken Ya Rabbi demeyi beceren zora düştüğünde hanımı hasta olduğunda hanımı ile soğukluğu olduğunda ona çok daha kolay amin denecek dualar yapmış olur bunu unutmayalım kardeşlerim ne biçim soru bu? Eş eşe dua eder mi? Eş eşe dua etmez de. Kim kime dua eder bu dünyada? Çünkü eşin samimi duası kadar olsa olsa bir de anne, bir de baba dua edebilir. Evlat dua edebilir. Onları çıkaralım. Onlar zorunlu dua listemizde bizim zaten. Onun dışındaki en mübarek, kabule en yakın dua eşlerin duasıdır. Çünkü eşin duasının samimi olmasını engelleyecek bir şey yok. Bir beklentisi yoktur. Çünkü kadınsa mesela kocasının dünyanın en namuslu adam olmasını ister. E, aynı şekilde kadın e, açısından baktık böyle, koca açısından, erkek açısından baktığımızda e, ister ki karısı dünyanın en namuslu, en takva insanı olsun hem onun hanımı olduğu için hem de çocuklarının annesi olacağı için yani duanın ruhu bu aslında bunu kardeşlerim ihmal ediyorsak yani namazlarımızdan sonra ki dua her zaman yapılır, yürürken dua edersin e, camiye girdin dua edersin, Kur'an okudun Sadakallahul Azim dedikten sonra dua edersin yani dua yaptığımız her yerde önce Allah'tan mağfiretimizi isteyen dua yapalım, sağlık, sıhhat, afiyet isteyen dua yapalım anamız babamız yaşıyorsa da ölmüş ise de onlara dua edelim Sonra ümmetimiz için dua edelim. Sonra da muhakkak çocuklarımız için ve eşlerimiz için ya erhamer rahimin diye başlayan dua başlığı açalım kardeşlerim. Bunu yapmıyorsak cimriyiz biz. Sadece bilezik almakla eşine iyilik yapmış olmuyorsun ki. Dünyası ve ahireti için yatırım yapmak demektir dua. Duayı ne kadar yoğun kullanıyorsak kendimiz için, eşimiz için oğlumuz için, kızımız için, babamız için, anamız için esasen oturduğumuz yeri güçlendiriyoruz. Eşin, kocan veya hanımın sen demeksin, senin namusun demek. Şimdi hanım kardeşlerim sözümden alınmasınlar. Yani dua aklına gelmiyor ama eşi böyle başka kadınların da bulunduğu bir işe girince, bir atölyeye girince seccadeyi seriyor hemen ya Rabbi diyor. Tamam bu da güzel yani ama biraz geç kalınmış güzellik bu bacılarım geç kalınmış güzellik bu öyle düğünde hayırlı olsun hayırlı olsun demekle hayırlı olmuyor dua namazımız gibi silahımızdır bizim bunu bir gün geciktirirsek kendi bindiğimiz dalı bir gün geç kullandık demektir sandalyemizi bir santim geç sağlamlaştırdık demektir dua bizim silahımızdır ama kardeşlerim bir şeyi uyarmam gerekiyor. Dua bir silahtır. Beddua da duanın negatif şeklidir. O da bir silahtır. Şu dünyanın en aklı kıt ya da aklını en az kullanan insanı oğluna kızına beddua eden insandır. Babasına anasına beddua eden insandır. Kendi koluna çatla be kol, kırıl be kol, çık be gözüm diye beddua eder mi insan? Anan, baban, evladın, torunların senin kolun, gözün, elin, ayağın gibidir. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bindiği deve çok yavaş gidiyor diye Allah'ın belası geber deve diye böyle beddualı bir cümle kullanana uzak dur bizden buyurmuş. Uzak dur bizden. Sen beddua ettiğin hayvana biniyorsun. O bedduanı tutacak bize de lanet gelecek gibi tepki göstermiş ona sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz. Mesela araba çalışmıyor. Allah'ın belası araba. Yok, böyle olmaz. Allah bela verdi o arabaya. İçinde de sen vardın. Yuvarlandın gittin. Kim bilir nice kazalar. E, Şoförlerinin yaptığı araba bedduası yüzünden oluyor. Onun için insana, yani yakınımıza, malımıza, hayvanımıza beddua etmeyiz biz. Biz ümmeti Muhammediz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Terbiyemizi, ahlakımızı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den öğrendik biz Yani Batı kültürüne mi kayacağız Dağ kültürüne, sahra kültürüne mi kayacağız Mübarek Medine'mizin Kültürü ve ahlakı var iken Bu sebeple kardeşlerim Eşlere Beddua edilmez Çok sinirlendim eee, eee. Zaten Mermiyi de gergin bir yay fırlatıyor ileri doğru Evet evet o gergin yay yüzünden her şey oluyor. Müslümanlık nerede? Hani Allah sabredenlerle beraberdi? E hep böyle yapıyor. Sen de hep sabret. Hep sabret. Eşlere beddua çok tehlikeli. Çocuklara ve anaya babaya tehlikeli olduğu gibi. E ben zulüm görüyorum. Sen Müslümansın değil mi? Mazlumun ahını almak Allah'adır sen merak etme. Sen mazlum olduğuna yüzde yüz inan yeter ki. Yüzde yüz mazlumsan, yüzde yüz Allah'tır senin koruyanın. Senin hakkını Allah yedirmez. Beddua etmekle sadece, sadece hıncımızı geliştirmiş oluyoruz. Yani çok da böyle faydalı bir iş olmuyor esasen zaten insanlar çocuklarına, eşlerine beddua ettikten sonra biraz böyle sinirleri yatışınca hemen e, bu bedduamı nasıl geri alabilirim? Ettiğin gibi geride alacaksın. Yani ok yaydan çıktı bir defa inşallah geri döner. O sebeple ağzımızı bedduaya alıştırıp hayır dua et. Islah et Ya Rabbi. Düzelt bunu Ya Rabbi de. Bir dua ile ilgili bir nokta daha kardeşlerim intikam hırsımızla duayı birleştirirsek gökle yeri yapıştırmaya çalışmış gibi oluruz yanlış bu mü'min bütün zamanları sabırla kuşanabilecek kadar bütün mekanlarda sabredebilecek kadar bütün olayları ve konuları Sabır konusu yapabilecek kadar güçlü iradesi olan insan demektir kardeşlerim. Eşlerle, çocuklarla, anne babalarla geçirdiğimiz yıllar sabrımız için en iyi örnektir. Bir gün sinirlendik, bunaldık diye bu kimliğimizden taviz veremeyiz. Şimdi ben sizlere sorayım isterseniz kocası hanımı için hanımı kocası için dua ederse kabul olur mu sizce Ne dersiniz Başka bir ilave sorum daha var. Sadece hacca gidenler mi Arafat'ta dua ederler? Dua sadece Ramazan-ı Şerif'in 27. gecesinde mi yapılır? Sadece kandil gecelerinde mi yapılır? Ya da Allah'ın dualarımızı kabulü için sadece şifresi çözülmüş saatler mi var? Bu cevapları hepimizin bildiği kanaatindeyim. Aziz kardeşlerim, hanım kardeşlerim, özellikle de genç hanım kardeşlerim, genç anneler, genç babalar genç kocalar. Korkarım iş işten geçtikten sonra yaşlandığınızda başımıza belalar, musibetler geldiğinde ah kaçırdığım dua fırsatları diye çok gözyaşı akıtırız. Çok ama Allah muhafaza buyursun. Dilerim o noktaya düşmeden bir silah olarak, bir ibadet olarak Allah'a yakınlık fırsatı olarak sabah, akşam, öğle, yatarken, kalkınca, abdest aldıktan sonra, Kur'an okuduktan sonra, mezar ziyaret ettikten sonra, yolculuğa çıkarken, yolculuktan döndükten sonra, iftar sofrasına oturunca, iftar sofrasından kalkınca, her yerde Allah'ın Celle Celaluhu bizi gördüğü, duyduğu her yerde Ya Rabbi demeye alışırız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.